Gece denizlere sis çöktüğünde ölüler fısıldar ismimi sessizce, saklanır hainler alçaklar gölgem bile görününce. Ne mutlu bizlere Kaptan Van Dijk yürür önümüzde, fırtınalar şimşekler titrer dümende.
Saat birde attığı mesaja bakın.
Yelkenlere kara bir ayaz esti, titredi Van Dijk bile buz kesti.
Söylüyordu ha.
Rastladım ona gecenin kör vakti, bu vahşi kelebekti. Ne var artık yeni bir kaptanımız var artık, adını haykırın.
Sarıyorum biraz.
Yeni bir kaptanımız var artık, yeni bir kaptanımız var artık,
Gülmeye sinir bozulmuş hayat.
Sinirim sona doğru bozuldu.
yeni bir kaptanımız var artık, adını haykırın.
Ne yapıyorum ben şeyi geldi.
Kaptan vahşi kelebek kaptan,
Kendi kendine iki x'e almış zaten.
Orada Can, orada Can şey geliyor terasa, bir şeyler dolduruyor, bana bakıyor.
vahşi kelebek kaptan, vahşi kelebek kaptan, vahşi kelebek.
Kaptan vahşi kelebek kaptan.
Böyle bir şey ben çok kötü söyledim tabii de.
Çok ne diyor? Çok kötü söyledim tabii ben de bu.
Yani bunu gönderdiğinde evet çalışır dedim yani sözler şeyi.